Ve evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl e, böyle yapay zekalı videolar yapılır ücretsiz bir şekilde onu göstereceğim. Yalnız bu sadece bilgisayarlarda veya Android'lerde oluyor. Yani Samsung'larda oluyor. Biz şimdi buradan deneyeceğiz. Yani ben biliyorum aslında da size göstereceğim. Şimdi ilk olarak ben bir tane klasör oluşturdum. Fotoğraflar adlı. Buraya arkadaşlarımın gönderdiği tüm şeyleri buraya ekledim. Ee, nasıl söyleyeyim size? Fotoğrafları bu klasöre ekledim. Ve bu klasörden istediğim şeyi yapabiliyorum. Evet, istediğim şey. Mesela bunu kapattım. Google'a giriyoruz. Bu, bu elde var bu fotoğraflar. Burayı Grok A I yazıyoruz. Bakın bu şekilde. Buraya bunu yazdıktan sonra buradaki Grok seçeneğine tıklıyoruz. Tıkladık ya. Böyle bir şey açılıyor. Burada Türkçe yapıyoruz. Ardından buradaki fotoğraflara giriyoruz. Evet, buradaki fotoğraflardan istediğiniz fotoğrafı seçebiliyorsunuz. Ben şimdilik yapması için bir tane beyaz ekran attım. Beyaz ekranda böyle arkada burada ya. Buraya tıkladığınızda böyle beyaz bir şey oluşuyor. Buraya bırakıyorsunuz. Buraya ekliyor. <clears throat> Bakın burada. Buraya istediğiniz kadar fotoğraf ekleyebilirsiniz ama bu sınırlı arkadaşlar. Şimdi buraya ne istediğini yazacaksın. Ben mesela ne yazayım? Bu fotonun, hatta dur şöyle. Ben buna şey yapmıştım zaten. Kopyala yapıştır. Mesela bu foto, Allah, bu da değil ya. Neyse, yazacağız. Bu fotonun en sol üst kısmına kısmına bir Supra M K dört ve sağ mı? Sağ sağ en alt kısmına da mesela bir Nissan Skyline Ekle dedim. Evet, şimdi bekliyoruz ama maalesef bazen böyle şeyler yapabiliyor. Yani bu aslında bizi bir birazcık oyalıyor diyeyim. Bunu hemen böyle kopyala diyoruz. Bunu birkaç kere böyle deneyeceğiz arkadaşlar. Yalnız yazmam biraz uzun sürdü. Çok hızlı yazamıyorum. Şimdi bunu yapıştır dedik aynen. Ama daha şeyi koymadık ki oğlum. Heh, tamam. Tekrar gönderdik. Evet arkadaşlar, şimdi görsellerimiz iki tane oluşturdu. Yalnız aynen kaşımı kestirdim. Nasıl olmuş? İyi olmuş değil mi? Mesela bize böyle iki tane şık çıkardı. Biz bunu buradan indiriyoruz. Tak, buraya geliyor. Bunu buraya atıyoruz arkadaşlar. Bu klasörümüze attık. Sonra daha fazla ekle eklemek istediğiniz bir şey varsa tekrar Grok A I'ye giriyorsunuz. Girdiniz değil mi? Evet. Tekrar Türkçe yapıyorsunuz bunu. Olmazsa olmazımız. Buraya giriyorsunuz. Fotoğraflar klasörünüze. Buradan yeni indirdiğimiz bu, bu, bu fotoğrafı buraya tekrar aktarıyoruz. Sonra ortasına V S <coughs> pardon, birazcık hastayım. Ortasına da ortasına bir <clears throat> V S Allah V S yaz. Ortasına V S yaz ve mesela atıyorum arka planı back back backroom yap dedim mesela yani. Atıyorum abi. Attım. Şu anda görsellerimiz oluşuyor. İki tane daha oluşturdu. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Ben de çok merak ediyorum. Evet. Ben olsam sağdakini seçerim ve daha belirgin gözüküyor. Bunu da indir diyoruz arkadaşlar. Buradakinden buraya aktarıyoruz en alta. Evet. Bu bu klasörümüz de buraya ekleniyor. Sonra buradaki şeyi kapatıyorsunuz. Bakın benim bu kadarcık şeyim var. Mesela buradaki şeyde Ana Cristina'nın yanına Ronaldo'yu ekledim. Mesela. Burada daha ne yapmışım mesela, ben bir ara futbola gidiyordum, futbol kursuna. Böyle yanıma Ronaldo ile Messi çizdirmişim. Yani atmışım abi, anladın mı? Yani benim daha zaten bundan yaptım ben. Bir sürü var. Yani bunları da siz de deneyebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bilgi videosu istiyorsanız bu kanala gelin ve yorumlara abi veya kardeşim, yani ben sekiz yaşındayım. Yani bu bilgi videolarından daha fazla yapar mısın derseniz onları da yaparım. Çok bildiğim şey var bunlarda. O zaman kendinize çok ama çok iyi bakın. Hadi görüşürüz. Bay bay.